İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslümanlar arasında kim bir yetimi yiyecek ve içeceğini üstlenecek şekilde sahiplenirse, affedilmeyecek bir günah işlememişse Allah onu mutlaka cennete koyar.
Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillah Afganistan'a geldik. Bu bölgenin ismi Paktiya. Arkamda gördüğünüz bu binada İmam-ı Ebu Hanife Yetimhanesi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ee, şimdi inşallah yetimimizi tanıyalım. Stanum şeydi? Plarno? Yetimimizin ismi İkramullah, ee, babasının ismi Abdurrahman. Yetimimiz Afganistan'ın Paktiya şehrinden gelmiş, yedi yaşında. Yetimimiz diyor, okulu bitirdikten sonra ilim talebesi olmak istiyorum diyor. Diyor dua vaka. Amin. Yetimin sesi çok az çıkıyor diyor. E, sponsorumdan Allah Azze ve Celle ondan razı olsun diyor.